Karşıdaki balıkçı amcayı gördün mü?
Gördüm.
Bu gece anne babalık hakkında onunla felsefe yapsak. Ali bir konuşsana.
Reis! Niye böyle koşuyorsun? Hayat aceleye gelmez, bilmiyor musun? Koydumun reis.
Bir sahilde de sizden bir tane olmasın be. O yağmurlu giyince size ne oluyor ben bilmiyorum ya.
Hocam 61 FN 156 plakalı aracın sahibini biliyor musun?
Sebep?
Aracını çeksin. Biz ekip arkadaşlarıyla birlikte toplandık. Karanfil Sokak numara 24'e parke döşeyeceğiz.
Ben şimdi gelirim oraya sağ Karanfil Sokak'ta 24 kere bir coşarım. O zaman görürsün.
Bugün Oflu'ya oyunu veren yarın kim bilir neyini verir.
Salak adam kaşık yok. Aslında kaşık yok.
Nasıl yok oğlum, o ne?
İşte yok bu kaşık.
Sen az önce bana salak mı dedin? Sen kime salak diyorsun lan? Sen kime salak diyorsun? Ha? Hani kaşık yok mu?
Kafama
Ali ne yapıyorsun sen?
Oynuyoruz aşkım ya, bir şey yapmıyoruz.
Doktor statüsünde size yoğun ilgi duyan, aşık olmuş ve sizinle bir düzeyli ilişki yaşamak isteyen bir delikanlıyım.
Sapık! Sapık seni! Bu gece de bütün sapıklar beni buluyor ya!
O estağfurullah.
Ne oluyor ya?
Kadir iyice toz etti babam ama ben onu götüreceğim yeri biliyorum. Baba yeter, ayıptır ya.
Sol elimdeki çakmıyor. Ama bunda hala iş var. Av mevsimini bekliyor.
İnsan havuzda ne yapar?
İşer.
İğrençsin.
Teşekkürler hanımefendi. O sizin iğrençliğiniz.
Uyanmış. Sen de uyandın.
Ne oluyor lan? Hırsız mı var? Elimde silah var ha.
Yine uyudu bu ya.
Kim uyudu?
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdim. Ben onun suratının tam ortasına sıçayım.
O iki ayağını da kullanamaydı. Götüyle vuruyordu toplara. Ben o takıma 14 yıl kalecilik etmişim be. 14 yıl bir tek gol yememişim.
14 yıl yedektin. Sür! Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Ettik gitti. Aa, hakkım asılı.
Telefon çaldı mı? Çaldı. Bir daha telefonu çalan olursa o telefonu kötüne sokarım dedim mi? Dedim. Bir daha telefon çaldı mı? Çaldı. Demek ki neymiş? Bu millette göz korkusu Allah korkusunun önüne geçmiştir. O vakitte hocaya gerek yoktur. Helal ediyor musunuz?
Ettik gitti. Eğer hakkın varsa götünden çıksın.
La ilahe illallah. Lan! Hakkını helal etsene lan sikiyor.
Alkol var mı Uzeyir?
De Allah bana kadar be.
Hayatta en mühim şey sevgi. Bana sorsalar sevgi mi para mı diye hiç düşünmeden sevgi derim.
Çünkü düşünürsen para diyorsun.
Alemi kocaları karısının ismini kumla dövme yaptırıyor.
E abdest tutmuyormuş be ya.
Senin de kafan secdeden kalkmıyordu zaten. Tüm yıl içmediği rakıyı kafa izinde sünger gibi çekiyor.
Kokuyorsun be.
Beni ne doktorlar...
Ne mühendisler istedi değil mi Halime bacı?
Yok ne doktorlar ne de mühendisler istedi. Yoksa varır mıydın bu meşine eskimiş kenef takunyasına?
Hayatta paradan daha mühim şeyler var.
Misal gayrimenkul.
Ve bizi ziyaretimiz belli. Lafı fazla uzatmayayım, bodozlama gireyim. Teşekkür ederim. Yavrumuz milli oldu mu? Kalk gidelim.
Pozisyon zenginliği nasıl?
Siki! Dikkat yaptım bacaklarına. Yok böyle bir şey ya.
Kalk gidelim.
Ya bu karıdan valla beni boşayın da. Az sokayım süreceğin arabaya.
Arabayı sen kullanıyorsun. Ayıl azıcık da Üzeyir.
Üzeyir, geçen peynir helvası aldıydın ya. Nereden aldın onu?
Helva.
Elva.
Aa, şurada beyaz bir bina var. Onu aradan gir. Oradan yok oradan girme. Sen bak kendini hiç yorma. De buradan bu yoldan böyle dümdüz git. Orada var bir ara sokak. Oraya gir. Orada kime sorsan.
Gösterir mi?
Yok be göstermez. O mahalle komple de var.
Bana sorsalar aşk mı para mı diye.
Aşk olsun. Para tabii ki.
O sanayiye kötürsem seni peynirde meme var diyecekler.
Baba neredesin? Yarım saattir seni arıyorum ya.
Hastaneye gitmiştim.
Baba kurban olayım dişleri ver. Yarın maç var Allah'ını seversen.
Siktir lan. Ben sana dişmiş vermem. Kirletip getiriyorsun.
Bu son. Ya Orhan Baba Allah'ın adını verdim. Şunu verirken sigarayla çay içme. Bu nedir ya?
Hadi ya.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin? Ay hoştu lan! Amına kodumunun.
Kes. Ölüm saati 10:54.
Bir uyutmadınız amına koyayım. Ben Şerafettin. Sevişelim mi?
Muhtarın eşeği de kaybolmuş diyorlar. Epeydir yokmuş. Gene hırlamıyorsa hala.
Bakım yaptım da saldım gitti.
Bir can güzeli var abi. Ya biliyorsun biz cins kediler ve sokak kedileri diyalog platformu kurduk.
Cemil, pezevenk diye mi başladın gene oğlum?
Amına kodumu deli soykan. Hiç ikide bir buraya gelme lan.
Bir dakika, bir dakika. Adam mı sikiyorsunuz lan burada? Ne yapıyorsun Cemal, ne yapıyorsun oğlum? Esnaf adamım ben. Senin kafanı sikeyim.
Siktir içine abdesti it. Sanki ben çok biliyorum. Yatsı namazı kaç rekat.
Şerefsiz evladıyım, gözlerim yaşarıyor ya. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Sen bana kola yapıyorum dediğin zaman gittim seni pezevenklerin elinden aldım. Sen bana kola yaptın.
Dedin.
Yalnız kimse beni pezevenklerin elinden almadı.
Bu köyün neresinde görsem senin bir yerlerini karıştırıyorsun lan. Ağzını karıştırıyorsun. Ağzını yıkamıyor mu lan sen? Kıçını karıştırıyorsun. Taharetlenmiyor musun? Oranla buranı karıştırıyorsun. Etek tıraşı olmuyor musun lan sen?
İsmail, ben seni çok seviyorum ha.
Ben de Hatice.
Sen mi diyorsun lan?
Ben de beni çok seviyorum Hatice.
Oh, Papa Jane, Pop it up, Papa Jane, pop it up.
Oğlum o senin dediğin hani yine hüppap tazi gibi bap bap rap rap lan.
This is great idea man. This is fucking great idea man.
Fucking ne diyor fucking? Yanlış olmasın. Fucking çi.
Zaten bu Cemil benim tipim değil. Hem bu Cemil bir tip de değil.
Bir saniye rica etsem bir de böyle bakabilir misiniz acaba? Böyle. Değil. Ay. Yok bunu ben de.
Birinci Murat hangi savaşta eldi?
Katıldığı en son savaşta.
Katıldığı en son savaşta. Gir lan bana. Git. Şöyle eşeğine bak. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Gerçi uşak haklı.
İmdat!
Ne yaptın lan adama?
İmzamı attım usta.
Gir içeri lan itin yeniyor.
O iki ayağını da kullanamaydı. Götüyle vuruyordu toplara. Ben o takıma 14 yıl kalecilik etmişim be. 14 yıl bir tek gol yememişim.
14 yıl yedektin. Sür!
Ablacığım yardım mı lazım?
Ne ablası be?
Üş! Isırmaz değil mi bu? Kızım ne acıması? Yalnızca yardım etmeye çalışıyoruz.
Hop! Ne yapsın oğlum kızım falan?
Ya bacım sinirlenmeye gerek yok.
Önce bacım, sonra ihtiyacım. Yemezler canım. Hadi ikileyin.
Bekir dedem, söyle bakalım Sümbül Hanım'ın en çok nesini sevdin?
Cinsiyetini. Kadın en sevdiğim cinstir.
Organını almaya.
Sayın doktor, affınıza sığınarak bir şey öneriyorum. Bu küçük bamya pek bir işe yaramayacak gibi duruyor. Kesmeyelim.
Ne lan saçma? Tamam. Bu da çipetpet ama lezzetli çipetpet değil. Bunun şakşağı dinlenmez ya.
Al komple bacağımı kes lan. <laughs> Bize daha kısası lazım. Son zamanlarda bir ameliyat operasyonuna falan katılmış olabilir misiniz?
Bu operasyondan operasyona koşuyoruz. Ben de sizinkini bir yerden hatırlıyorum ama. Benimkini Santi'cim. Çok şakacı.
Ya da bunların günahı. 20. 22.
Küçük. Hı. La 22 yap, 23 yap. Şunu bir gün dersime geleceksin hali elimin görsünden bir tane koyacağım ağzının içinde dört döneceksin ha burada.
Drogba'ya adım anlamını sormuşlar. Ne demiş biliyor musunuz?
Ne demiş?
Sabri'nin ortasına kafa vurabilen tek oyuncu demiş.
Şaka mı lan bu? Vallahi pardon.
Lan beni öpecektin lan.
Karıştırdım küçük enişte.
Aynen lan sen de.
Çakal beni mi taşlıyordun sen? Tekeyim tekey nereye taşıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen? Şaka yapıyordum ben.
Ulan senin ananı bacını havaya kaldırsınlar, yere düşerken 5 kere kayarlar amına koyayım ya.
Kerim ben. Kerim Yüksek.
Namı diğer meşhur fenası Kerim abimiz.
Kime? Ben de seni.
Paramı geri ver.
Aa, para mara yok. Bitti gitti.
Nereye gitti lan?
Şöyle ki bu tarlaya bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere bozala bozbaşlı pis porsuk da danmış. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere de bozala bozbaşlı pis porsuk da danmış.
Lan sikerim kekere mekereni, paramı geri ver.
Deve kuşu. Deve ile kuşun çiftleşmesinden olur.
Deve lan kuş mu?
Evet. Köpek balığı. Artık balık mı sudan çıktı, köpek mi suya girdi onu bilemiyorum.
Yenem la ilahe illallah.
Eşek arısı.
Yok anasının Ahmet Durgay.
Mu artık?
Başım ağrıyor.
Ayağındaki boya ne?
Ne boya mı? O, boya değil ya o şey o. Kireç. Ayağımda kireçlenme var da.
Cesur ol. Bak 1, 2, 3 deyince atla, tamam mı? Hadi. 1, 2.
Peki Tayyar abi?
Ne olmuş Tayyar'a? Oğlum oyalayacağız dedik ya sana. Oğlum bu ne ara atladı?
Bak, bu benim. Bu sensin. Bu da bizim ölümsüz aşkımız.
Lan sen bana ayı mı demek istiyorsun?
Beyler bakın. Cenabet gezmenin sonucu aa bu berberdir. Babası bunu yaptığında cünüptü. Yani çarpık sevişme ürünü oldu, anladın?
Kızım bu.
Kızım ne acıması? Yalnızca yardım etmeye çalışıyoruz.
Hop. Ne yapsın oğlum kızım falan?
Ya bacım sinirlenmeye gerek yok.
Önce bacım, sonra ihtiyacım. Yemezler canım. Hadi ikileyin.
Bekir dedem söyle bakalım Sümbül Hanım'ın en çok nesini sevdin?
Cinsiyetini. Kadın en sevdiğim cinstir.
Organını almaya.
Sayın doktor, affınıza sığınarak bir şey öneriyorum. Bu küçük bamya pek bir işe yaramayacak gibi duruyor. Kesmeyelim.
Ne lan saçma? Tamam. Bu da çipetpet ama lezzetli çipetpet değil. Bunun şakşağı dinlenmez ya.
Al komple bacağımı kes lan.
<laughs> Bize daha kısası lazım.
Son zamanlarda bir ameliyat operasyonuna falan katılmış olabilir misiniz?
Şey, bu operasyondan operasyona koşuyoruz. Ben de sizinkini bir yerden ya, hatırlıyorum ama. Benimkini. Şey Satricim. Çok şakacı.
Ya da bunların günahı. 20. 22. Küçük. La 22 yap, 23 yap. Şunu bir gün dersime geleceksin hali elimin görsün lan. Bir tane koyacağım ağzının içinde dört türlü döneceksin ha burada.
Drogba'ya adım anlamını sormuşlar. Ne demiş biliyor musunuz?
Ne demiş?
Sabri'nin ortasına kafa vurabilen tek oyuncum demiş.
Şaka mı lan bu? Vallahi pardon.
Lan beni öpecektin lan.
Karıştırdım küçük enişte.
Aynen lan sen de. Çakal beni mi taşlıyordun sen? Tekeyim tekey. Nereye teke diyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen? Şaka yapıyordum ben.
Ulan senin ananı bacını havaya kaldırsınlar, yere düşerken 5 kere kayarlar amına koyayım ya.
Kerim ben. Kerim Yüksek.
Namı diğer meşhur fenası Kerim abimiz.
Kime? Ben de seni. Paramı geri ver.
Aa, para mara yok. Bitti gitti.
Nereye gitti lan?
Şöyle ki bu tarlaya bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekere bozala bozbaşlı pis porsuk da dammış. Bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekere de bozala bozbaşlı pis porsuk da dammış.
Lan sikerim kekere mekereni, paramı geri ver.
Deve kuşu. Deve ile kuşun çiftleşmesinden olur.
Deve lan kuş mu?
Evet. Köpek balığı. Artık balık mı sudan çıktı, köpek mi suya girdi onu bilemiyorum.
Yenem la ilahe illallah.
Eşek arısı.
Yok anasının Ahmet Durgay.
Mu artık?
Başım ağrıyor.
Ayağındaki boya ne?
Ne boya mı? O, boya değil ya o şey o. Kireç. Ayağımda kireçlenme var da.
Cesur ol. Bak 1, 2, 3 deyince atla, tamam mı? Hadi. 1.
2.
Kadın en sevdiğim cinstir.
Organını almaya.
Sayın doktor, affınıza sığınarak bir şey öneriyorum. Bu küçük bamya pek bir işe yaramayacak gibi duruyor. Kesmeyelim.
Ne lan saçma? Tamam. Bu da çipetpet ama lezzetli çipetpet değil. Bunun şakşağı dinlenmez ya.
Al komple bacağımı kes lan.
<laughs> Bize daha kısası lazım.
Son zamanlarda bir ameliyat operasyonuna falan katılmış olabilir misiniz?
Bu operasyondan operasyona koşuyoruz. Ben de sizinkini bir yerden hatırlıyorum ama. Benimkini Satricim. Çok şakacı.
Ya da bunların günahı. 20. 22. Buçuk. La 22 yap, 23 yap. Şunu bir gün dersime geleceksin hali elimin görsün lan. Bir tane koyacağım ağzının içinde dört tür döneceksin ha burada.
Drogba'ya adım anlamını sormuşlar. Ne demiş biliyor musunuz?
Ne demiş?
Sabri'nin ortasına kafa vurabilen tek oyuncu demiş.
Şaka mı lan bu? Vallahi pardon.
Lan beni öpecektin lan.
Karıştırdım küçük enişte.
Aynen lan sende. Çakal beni mi taşlıyordun sen? Tekeyim tekeyim. Nereye teke diyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen? Şaka yapıyordum ben.
Ulan senin ananı bacını havaya kaldırsınlar, yere düşerken 5 kere kayarlar amına koyayım ya.
Kerim ben. Kerim Yüksek.
Namı diğer meşhur Fenası Kerim abimiz.
Kime? Ben de seni.
Paramı geri ver.
Aa, para mara yok. Bitti gitti.
Nereye gitti lan?
Şöyle ki bu tarlaya bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere bozala bozbaşlı pis porsuk da dammış. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere de bozala bozbaşlı pis porsuk da dammış.
Lan sikerim kekere mekereni, paramı geri ver.
Deve kuşu. Deve ile kuşun çiftleşmesinden olur.
Deve lan kuş mu?
Evet. Köpek balığı. Artık balık mı sudan çıktı, köpek mi suya girdi onu bilemiyorum.
Yenem la ilahe illallah.
Eşek arısı.
Yok anasının Ahmet Turgay.
Mu artık?
Başım ağrıyor.
Ayağındaki boya ne?
Ne boya mı? O... Boya değil ya o şey o. Kireç. Ayağımda kireçlenme var da.
Cesur ol. Bak 1, 2, 3 deyince atla, tamam mı? Hadi. 1, 2.
Peki Tayyar abi?
Ne olmuş Tayyar'a? Oğlum oyalayacağız dedik ya sana. Oğlum bu ne ara atladı?
Bak.
Yeter ayıptır ya.
Sol elimdeki çakmıyor. Ama bunda hala iş var. Av mevsimini bekliyor.
İnsan havuzda ne yapar?
İşer.
İğrençsin.
Teşekkürler hanımefendi. O sizin iğrençliğiniz.
Uyanmış. Sen de uyandın.
Ne oluyor lan? Hırsız mı var? Elimde silah var ha.
Yine uyudu bu ya.
Kim uyudu?
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdim.
Ben onun suratının tam ortasına sıçayım.
O iki ayağını da kullanamaydı. Götüyle vuruyordu toplara. Ben o takıma 14 yıl kalecilik etmişim be. 14 yıl bir tek gol yememişim.
14 yıl yedektin. Sığır! Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Ettik gitti.
Aa hakkım asılı.
Telefon çaldı mı? Çaldı. Bir daha telefonu çalan olursa o telefonu kötüne sokarım dedim mi? Dedim. Bir daha telefon çaldı mı? Çaldı. Demek ki neymiş? Bu millette göt korkusu Allah korkusunun önüne geçmiştir. O vakitte hocaya gerek yoktur. Helal ediyor musunuz?
Ettik gitti.
Eğer hakkın varsa götünden çıksın.
La ilahe illallah. Lan!
Hakkını helal etsene lan sikiyor.
Alkolü var mı Uzi?
De Allah bana kadar be.
Hayatta en mühim şey sevgi. Bana sorsalar sevgi mi bana mı diye hiç düşünmeden sevgi derim.
Çünkü düşünürsen para diyorsun.
Alimi kocaları karısının ismini kumla düğme yaptırıyor.
Abdest tutmuyormuş be ya.
Senin de kafan secdeden kalkmıyordu zaten. Tüm yıl içmediği rakıyı kafa izinde sünger gibi çekiyor.
Kokuyorsun be.
Beni ne doktorlar...
Ne mühendisler istedi değil mi Halime bacı?
Yok ne doktorlar ne de mühendisler istedi. Yoksa varır mıydın bu meşine eskimiş kenef takunyasına?
Hayatta paradan daha mühim şeyler var.
Misal gayrimenkul.
Ve bizi ziyaretimiz belli. Lafı fazla uzatmayayım, bodozlama gireyim. Teşekkür ederim. Yavrumuz milli oldu mu? Kalk gidelim.
Pozisyon zenginliği nasıl?
Siki! Dikkat ettim bacaklarına. Yok böyle bir şey ya.
Kalk gidelim.
Ya bu karıdan valla beni boşayın da. Az sokayım süreceğin arabaya.
Arabayı sen kullanıyorsun. Ayıl azıcık da Üzeyir.
Üzeyir, geçen peynir helvası aldıydın ya. Nereden aldın onu?
Helva.
Elva.
Aa, şurada beyaz bir bina var. Onun aradan gir, oradan yok oradan girme. Sen bak kendini hiç yorma. De buradan bu yoldan böyle dümdüz git. Orada var bir ara sokak. Oraya gir. Orada kime sorsan.
Gösterir mi?
Yok be, göstermez. O mahalle komple de var.
Bana sorsalar aşk mı para mı diye.
Aşk olsun. Para tabii ki.
O sanayiye kötürsem seni peynirde meme var diyecekler.
Baba neredesin? Yarım saattir seni arıyorum ya.
Hastaneye gitmiştim.
Baba kurban olayım dişleri ver. Yarın maç var Allah'ını seversen.
Siktir lan. Ben sana diş vermem. Kirletip getiriyorsun.
Bu son.
Bir sahilde de sizden bir tane olmasın be. O yağmurluğu giyince size ne oluyor ben bilmiyorum ya.
Hocam 61 FN 156 plakalı aracın sahibini biliyor musun?
Sebep?
Aracını çeksin. Biz ekip arkadaşlarıyla birlikte toplandık. Karanfil Sokak numara 24'e parke döşeyeceğiz.
Ben şimdi gelirim oraya sağ Karanfil Sokak'ta 24 kere bir coşarım. O zaman görürsün.
Bugün Oflu'ya oyunu veren yarın kim bilir neyini verir.
Salak adam kaşık yok. Aslında kaşık yok.
Nasıl yok oğlum, o ne?
İşte yok bu kaşık.
Sen az önce bana salak mı dedin? Sen kime salak diyorsun lan? Sen kime salak diyorsun? Ha? Hani kaşık yok mu?
Kafama
Ali ne yapıyorsun sen?
Oynuyoruz aşkım ya, bir şey yapmıyoruz.
Doktor statüsünde size yoğun ilgi duyan, aşık olmuş ve sizinle bir düzeyli ilişki yaşamak isteyen bir delikanlıyım.
Sapık! Sapık seni! Bu gece de bütün sapıklar beni buluyor ya!
O bir estağfurullah.
Ne oluyor ya?
Kadir iyice toz etti babam ama ben onu götüreceğim yeri biliyorum. Baba yeter ayıptı ya.
Sol elimdeki çakmıyor. Ama bunda hala iş var. Av mevsimini bekliyor.
İnsan havuzda ne yapar?
İşer.
İğrençsin.
Teşekkürler hanımefendi. O sizin iğrençliğiniz.
Uyanmış. Sen de uyandın.
Ne oluyor lan? Hırsız mı var? Elimde silah var ha.
Yine uyudu bu ya.
Kim uyudu?
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdim.
Ben onun suratının tam ortasına sıçayım.
O iki ayağını da kullanamaydı. Götüyle vuruyordu toplara. Ben o takıma 14 yıl kalecilik etmişim be. 14 yıl bir tek gol yememişim.
14 yıl yedektin. Sığır! Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Ettik gitti.
Aa hakkım asılı.
Telefon çaldı mı? Çaldı. Bir daha telefonu çalan olursa o telefonu kötüne sokarım dedim mi? Bir daha telefon çaldı mı? Çaldı. Demek ki neymiş? Bu millette göt korkusu Allah korkusunun önüne geçmiştir. O vakitte hocaya gerek yoktur. Helal ediyor musunuz?
Ettik gitti.
Eğer hakkın varsa götünden çıksın.
La ilahe illallah! Lan! Hakkını helal etsene lan sikiyor. Alkol var mı Uzi?
De Allah bana kadar be.
Hayatta en mühim şey sevgi. Bana sorsalar sevgi mi bana mı diye hiç düşünmeden sevgi derim.
Çünkü düşünürsen para diyorsun.
Alemi kocaları karısının ismini kumla dövme yaptırıyor.
Abdest tutmuyormuş be ya.
Senin de kafan secdeden kalkmıyordu zaten. Tüm yıl içmediği rakıyı kafa izinde sünger gibi çekiyor.
Kokuyorsun be.
Beni ne doktorlar.
Ne mühendisleri.